I find a way to block it. I go la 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 la.
Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün güçlü bir taşınabilir şarj aleti yapacağız. Ve bu kendi kendine şarj edebilecek. Güneş paneli kullanacağım bunda. Ee, devre var iki tane. İki tane devremiz var. Bu U S B dönüştürücüydü galiba, emin değilim adından. İnternette kolaylıkla bulabilirsiniz. Bu pilin ucundaki ise şarj modülü diye geçiyor. Bu piller ise laptop'tan çıkan Lion piller. Bunları dört tanesini seri bir şekilde bağladım. Ee, bu video dışında bağladım bunu. O yüzden şimdi ekranda bir şablon gör-, görüyorsunuz büyük ihtimal. Yani orada da açık bir şekilde zaten belirtiliyor nasıl yapıldığı. Ee, o talimatlara göre zaten ben de kendi şeyimi, e, pillerimi bağladım seri bir şekilde. Kabloları görüyorsunuz buradan. Şöyle bir teneke kutum var. AK Parti'nin kutularından. Bu büyüktü. Küçülttüm. Yani kestim buradan, görüyorsunuz. üç tane delik açtım üzerinde. Buradan U S B girişi olacak. Anahtar, aç kapa. Ve buradan da şarj girişi olacak. Yani ekstra da şarj edilebilir olacak. Yani sadece güneş paneliyle değil. İsterseniz U S B kabloyla da şarj edebileceksiniz bunu. O zaman devreyi kurmaya başlayalım.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son durum bu. Şarj girişi, U S B çıkışı, anahtar, güneş paneli. Kutunun ağırlığı biraz var. dört tane lityum pil var sonuçta içinde. Ee, keşke şu pilleri içine katsaydım da yer şey hazırlığına göre yapsay-, yapsaymışım. Ya çünkü burada çok geniş kaldı. Silikonu doldurdum. Bu da şekli yamuk durdu. Şöyle göstereyim. Ama işlevine bakarsak işlevini yerine getiriyor. Güneş paneli çalışıyor. O videoda gördüğünüz gibi onu de-, denedim, test ettim ve yani hava şu an bulanık. Ona göre bir de yani devrede ışığı yakıyor, yani şarj olduğunu gösteriyor. Eğer devrede şarj olurken, yani şu şarj etme devresinde, şarj modülünde, e, kırmızı yanarsa yavaş şarj oluyor. Yani az voltaj geliyor. Yeşil yanarsa daha çok voltaj geliyor. Yani hava bulanık olduğu zaman kırmızı verdi. Zaten yani yerini değiştirerek kırmızı getirdim. Bazen gelmedi bile yani. Şimdi, e, bunu iyice şarj edeceğim. Daha sonra kullanacağım. Bu video bu kadardı. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın.